Güneş ve ay muazzam iki ayettir. Allah'ın varlığına, birliğine delalet eden bu muazzam cürümdeki bize göre muazzam tabii. Yani yoksa evrende bizim gözümüzde göremediğimiz güneşten kat be kat daha büyük, daha parlak, daha fazla ışık veren nice güneşlerin olduğu, gezegenlerin olduğu söyleniyor. İşin uzmanları bizim gözümüzde gördüğümüzün sadece devede bir kıl, hatta devede bir kıl bile olmayacağını, koca bir ummanda bir katre bile sayılmayacağını söylüyorlar. Fakat bizim açımızdan güneşle ay gözümüzün önünde cereyan eden harikulade iki büyük olaydır ve bunlar Cenab-ı Allah'ın tedbiri ve takdiriyle hareket etmektedirler. Güneşin bir santim daha fazla dünyamıza yaklaşması, dünyada yangınları meydana getirir ve bütün insanlık için dünya yaşanılmaz bir hale gelir. Bir santim uzaklaşması da dünyayı soğuklara, şimal kutbuna, kuzey kutbuna çevirir ki yine dünya yaşanılamaz bir hale gelir. Dolayısıyla muazzam bir hesap içerisinde saniye şaşmayan, bir milim ileri, bir milim geri gitmeyen, tamamen insanın konforlu bir hayat yaşayabilmesi için Cenab-ı Allah'ın tanzim ettiği astronomik hadiseler karşısındayız. Bu arada güneşin tutulması, ayın tutulması bize Allah'ın o azametini hatırlatıyor. Acaba böyle sürprizlerle hep karşılaşacak olsak ne olurdu? Yani 50 yılda bir, 100 yılda bir, 200 yılda bir bu tür hadiselerle insanlık karşılaşıyor. Bunların tahmin edilemez 3 günde bir olan şeyler olduğunu düşünsenize, o zaman bizim için hakikaten hayat bir o kadar daha çetin ve zor hale gelirdi. Fakat şunu da belirtmek lazım. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin erkek evlatlarından İbrahim vefat ettiğinde bir güneş tutulması olur ve insanlar kendi aralarında derler ki işte Hazreti Peygamber'in evladı vefat etti, güneş de bunun matemini tutuyor, yasını tutuyor, ondan dolayı tutuldu filan denir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz gördüğü yanlışlıklar karşısında, eğrilikler karşısında asla tereddüt etmez, susmaz ve yapması gereken tebligatı geciktirmezdi. Hutbeye çıkıyor ve şu veciz ifadeyi kullanıyor. Güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden birer ayettir. Bir insanın ölümüyle, doğumuyla batmaları, tutulmaları diye bir şey söz konusu değildir. Onlar tabii seyirlerinde, olağan akışları içerisinde Allah'ın takdir ettiği şekilde bir cereyana, bir ola gelmişliğe tabidirler.
buyurur. Bundan dolayı bunların tabii hadiseler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Fakat olağan dışı olduğu için, günlük yaşadığımız hayatta pek rastlamadığımız bir hadise olduğu için böyle bir durumda Hazreti Peygamber Efendimiz namaz kılmamızı tavsiye ediyor. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güneş tutulduğunda namaza başlar, bitene kadar namazını sürdürürdü diye rivayetler de var. Mamafi iki rekat bir sabah namazının sünnetine benzer bir namaz kılmak suretiyle bu hadiselerin bizim üzerimizdeki tesirini bertaraf etmeye gayret ederiz, çalışırız. Burada namazla meşgul olmanın bir başka ehemmiyeti de, hikmeti de bu hadiseleri bundan hele de 1300-1400 sene, 1500 sene öncesine yönelik düşündüğünüzde çıplak gözle müşahede etmenin gözlere vereceği zararlar da söz konusu. Bugün ilgilileri, uzmanları ikaz ediyorlar. Diyorlar ki çıplak gözle seyretmeyin, hatta kalıcı körlüğe bile yol açabilir deniyor. Dolayısıyla insanları bu esnada hayır bir işle meşgul etmenin, tefekkürle meşgul etmenin yolu da namazı göstermektir. Hazreti Peygamber Efendimiz de namazı gösteriyor ve namazda insanların bu hadiseyi düşünmelerini, böylelikle de Cenab-ı Allah'a karşı kulluk bilincini sağlam tutmaya gayret etmelerine işaret ediyor. Allahu alem.